En zayıf yazı en güçlü hafızadan daha güçlüdür derler. Hatırda kalmaz, satırda kalır da derler. Not almaya teşviktir. O yüzden gençliğimden beri, hatta çocukluğumdan beri güzel sözleri duyduğumda veya gördüğümde zapturapt altına almak, bir yere not almak, not defterimde zaman zaman da göz, göz atacak şekilde bulundurmak hep gözümün önünde olması adetimdi. Bunu yine bırakmış değilim ama son zamanlarda işte akıllı cihazlar diyerek bazı makineler elimize tutuşturulduğundan beri bir miktar kayba uğradık. Yani telefon numaralarımızı bile ezberleyemez olduk. Kendi numaramızı sordukları zaman, kardeşimizin, babamızın, eşimizin numarasını sordukları zaman bile her şeyi makineye havale ettiğimizden dur bir bakayım falan diyoruz. Hafıza işletilmediği zaman da güç kaybediyor, alışkanlık zaafa uğruyor. O yüzden kalem elimizden biraz düştü gibi. Fakat yine de siz siz olun derim ben. Klasiğin değeri başkadır. Yani o cihazlar üzerinde olsa bile bizzat yazmak, yazarken insanoğlu çünkü yazarken düşünür, düşünürken yazar ve daha iyi bir yer bulur zihninde, oturur, ezberlemenin de bir kolay yoludur bu. Bir zamanlar seksenli yılların başları, bin dokuz yüz, evet seksen, bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul Üniversitesi'nde sohbet etmekte olan bazı talebeleri, çoğunluğu hukukçuydu. Yemek sırasındaydık. Bizim o yemekhane kuyruğu, Beyazıt Külliyesi'ndeki, kampüsteki yemekhane kuyruğu dillere destandır. Yani o yıllarda üniversitede okumuş olanlar çok iyi hatırlayacaklardır. Bir entelektüel alemdir. Herkes fikirler paylaşır, hatıralar, şiirler, neler neler. Çünkü biraz uzunca sürer. Kuyrukta canımız sıkılmasın diye. Böyle kuyruk dediğimse tek sıra halinde değil. Yan yana en az sekiz on kişinin bulunduğu hayli haşmetli bir kuyruktan söz ediyorum. En az yarım saat orada geçecektir. O yüzden de ele alınmadık mesele kalmaz. Delikanlının biri gayet neşeli göründü. Birisi geldi ona takıldı. Maşallah çok keyiflisin falan dedi. O da neşesinin göründüğü gibi olmadığını ifade zımnında Arapça bir beyt okudu. Çok dikkatimi çekti. Yani sözdeki intizam çok dikkatimi çekti. Şöyle diyordu. La tahsebu raksi beyneküm taraban fettayru yerkusu mezbuhan minel elemi. Çat pat bazı kelimeler tanıdık geldi. Mezbuhan, mezbaha. Mezbaha deriz kesim yerine değil mi efendim? Hayvanları kestiğimiz, kurban ettiğimiz yer. Mezbaha zibih, kesme çünkü Arapça. Mezbaha kesim yapılan yer. İşte tanıdığım bir iki kelime var. Tayr dediği dikkatimi çekti. Tayyare der eskiler, hala öyledir. Uçağa, uçak. E, tayr kanat demek filan. Tayran kuş. İşte tayran ababil. Bir takım bağlantılar kurdum. Böyle yani çat pat söktüm ama tamamen anlamak için sokuldum, tanıştım. Kerkük Türküymüş. Hem Arapça hem Türkçe çocukluğundan beri getirdiği, ana dili mesabesinde bildiği iki lisan. İkisine de yani eşit derecede vakıf. Hangisi gerekiyorsa <laughs> onunla gayet rahat tekellüm edebiliyor. Okuduğu Arapça beyt Mütenebbi isimli çok önemli bir Arap şairinin beytiymiş ve mana şu imiş. Dediler ya neşelisin diye. La tehsebu raksi beyneküm taraban. Aranızda beni oynuyor görünce keyfinden oynuyor zannetmeyin.
Fettayru yerkusu mezbuhan minel elemi. Fettayru yerkusu mezbuhan minel elemi. Kafası kesilen kuşun elemden çırpınması gibi oynuyorum. Hakikaten ürpertici bir metafor var. Yani kuşun kafasını kestiğiniz zaman da oynar, çırpınır. Hiç meseleyi bilmeden dışarıdan bakan raks ediyor filan zannedebilir. Zaten şair de öyle diyor. Ve insana daha dikkatli olmayı öğütleyen, yakından bakmayı tavsiye eden, peşin hüküm vermekten kaçınmasını öğütleyen bu beyti o gün not aldım. İyi ki aldım. Yoksa bugün hatırlamam çok kolay olmayabilirdi. Derken edebiyatla ilgim, merakım sebebiyle Fars edebiyatında Saib isimli bir şairin, Saib-i Tebrizi'nin harika bir beytine rastladım ki mana çok yakın idi. O da diyordu ki: Berkura der harmeni merdum temaşa kerde est, an ki pindaret ki hali merdumi dünya hoş est. Yani sen uzaktan bakarsın, ateş yakmışlar ve etrafında dönüyorlar, kamp yapıyorlar, oynuyor insanlar. Dünya bunlara güzel, neler çekiyoruz biz burada diye hayıflanırsın onlara, hafif tertip belki kızarsın da ama yaklaşınca görürsün ki yanılmışsın. Adam harmanı yanmış da söndürmek için dönüyor etrafında, pervane olmuş. Yani adamın kahrını, davulun sesi uzaktan hoş gelir derler ya, ona benzer bir durum. İşte buna çok benzer, bunu çok daha acı bir örneğini bizzat yaşadım. bin dokuz yüz yetmişli yıllardaydı. Yaz tatilinde evime geldim. Babam arzuhalcılık yaptığı için zaman zaman derdini anlatmaya gelen müşterileri eksik olmazdı. Bunların bir kısmı yakınlık, akrabalık, tanışıklık sebebiyle yazıhane yerine eve gelip evde de dert anlattıkları çok olurdu. Onun derdi dinlenirken gelen müşteri bir kadıncağız idi. Derdini anlatırken fazlaca e, sızlandı. Yani hakikaten de kolay değil. Çok acı çekiyor. Efendim yuvası dağılmış. Çocuklarla ilgili bir sıkıntı var. Mal ile ilgili sıkıntılar var. Dünya daralmış kadıncağıza, epey de hayıflanıyor, ne yapacağını düşünüyor, çare arıyor filan. Bu arada evde misafir olarak bulunan çok yaşlı bir teyze vardı. Sessiz sessiz bir kenarda dinliyordu. Hiç karışmadan aşağı yukarı kadıncağızın yarım saat süren sızlanmalarını, şikayetli şekvalarını dinledi ve sonra kızım olur dedi. İnsanın başına neler geliyor dedi. Bundan elli sene önce evimi yaktılar. Beş çocuğum gözümün önünde evin içinde döne döne yandı. Hiçbir şey yapamadım. Günlerce küle belendim. Külden çıkamadım. Oradan ayrılamadım. Eğer o gün ölüm satılsaydı bir yerde her şeyimi verir alırdım. Ama bak görüyorsun ki o ızdırap, o acı da bitti de bugün nefes alıyoruz, bugün hayat devam ediyor, sabret kızım dedi. Şimdi insan kendi halini elbette Daha çok hissettiğinden hep o açıdan bakıyor. E, ağlıyorsa herkesi ağlar gibi görüyor. E, neşeliyse herkesi öyle zannediyor veyahut da beklentisi o oluyor. Ama empati dediğimiz şey de bu değil mi zaten? Bir de onun yerine geçip onun gözüyle bakabilmek, onun önceliklerini, acaba derdi ne? O neden böyle düşünüyor? Katılmanız şart değil, katılmayabilirsiniz. Ama onun neden öyle düşündüğünü ve neden öyle hissettiğini anlamak çok kıymetli bir insanlık değeri. Üzerinde durmak lazım. Buna çok ihtiyacımız var. Çünkü günümüz insanının, eğer biraz ona fırsat verir üç beş dakika dinlerseniz, günümüz insanının hemen hemen tamamında kendisini anlayacak, dinleyecek insan bulamama sıkıntısı var. Ve bu e, hafife alınacak bir şey de değil. Dünyasını karartıyor, insanlara çok büyük yanlışlar yaptırtıyor, efendim sıhhatini bozuyor. Velhasıl sevgili izleyenlerimiz, eskiler bunu şiirle ne kadar güzel ifade etmişler. Arifi ahval olan bir halete dil bağlamaz. İnkılap eyler zaman, ikbal olur, idbar olur. Halleri bilen, arifi ahval olan bir halete dil bağlamaz. Herhangi bir duruma gönlünü bağlamaz, kendini kaptırmaz, esiri olmaz o vaziyetin. O vaziyet güzelse sevincinden sarhoş olup e, yanlışlara düşmez, şımarmaz. Eğer üzülecek hallerdeyse yese düşüp kahrolmaz, dizüstü kapak düşmez, kapaklanmaz. Birini sabırla, birini şükürle geçirerek şunu çok iyi bilir. Her halete bir nihayet var. Her şey başlar ve bir gün biter. Müncer olur umuri alem elbet bir nihayete. Sayfın şitaya meyli, baharın hazanedir. Ziya Paşa'mız da öyle söylüyor. Her vaziyet başka bir yere doğru gider. Su aka aka deresini bulur. Yaz kışa döner, bahar güze döner. Sen sabretmesini ve hikmetle seyretmesini bil. Vesselam.